Şimdi burada bir uygulama yapalım istersen. Aklına gelen bütün arzularını bir kağıda yazsan ki ben sana burada korkmadan, çekinmeden, cesurca aklına gelen tüm arzularını yazmanı tavsiye ediyorum. Sonuçta arzuladığın ne varsa onu hayatına geçirme aşamasında İslam tarafından bir doğru kullanım yolu belirlenmiş olduğunu göreceksin. İşte tam da bu yüzden Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam haramlar bellidir, helaller bellidir buyuruyor. Her bir arzunu yerine getirirken iki yol olduğunu ve tamamen kendi seçiminle yoluna karar verdiğini söylüyor. Beşer olmanın ve Allah katından sana üflenen bir ruh ile şereflendirilmenin sonucu olarak Rabbimizin rızasını kazanmak için geldiğin bu dünyada arzularını ve şehvetlerini sana verilen vahiy nimetini idrak eden bir akıl ile kontrol edersen derece olarak meleklerin üzerine çıkabileceğin gibi şehvetleri ve arzuları idrakin ve aklın kontrolünün dışına çıkarır ve sınırsız bir hale bürünmesine seyirci kalırsan da maalesef hayvanlardan daha da aşağı seviyelere düşebilirsin.